Herkese merhabalar dostlar, kanala hoş geldiniz. Şimdi gece yarısı oldu ama siz Pokemon Go oynamak istiyorsunuz ya da gündüz ama dışarısı hava çok sıcak, yine çıkamıyorsunuz ya da bir yandan dizi izleyeyim, işte yürümeyeyim, bir yandan da oyun oynamak istiyorum diyorsunuz. Biliyorsunuz ki Pokemon Go GPS üzerinden gezerek oynanan bir oyun ama istisnalar dışında tabii ki hileden hurdadan bahsetmiyoruz. Hiç anlamam, bilmem, denemedim, oynayanla da hani konuşmuşluğum yok adam akıllı, detayları merak etmiyorum. Hatta Discord hesabımıza direkt de banlıyoruz. Hile sevmiyoruz öncelikle. Ama hilesiz de oturduğumuz yerden, şu an ben de mesela gece yarısı ve dışarı çıkamıyorum. Yani çıkmıyorum ya da. Ama oturduğum yerden de oyun oynamak istiyorum ve şuradaki XP'den 4 kat XP'den de yararlanmak istiyorum. Bunu tabi her gün yapamıyorsunuz ama belirli günlerde bunu yapabiliyorsunuz ve bu 4 gün bitmeden önce de mutlaka bence bunu yapın. Şöyle bir şey, bu arada tecrübe puanı da gerçekten iyi ilerliyor. Sonuçta yakaladığımız her Pokemon'dan 4 kat alıyoruz. Şimdi ne yapıyoruz dostlar? Öncelikle eğer daha önceden gizemli kutu almadıysanız mutlaka gizemli kutu nasıl alınır, melmetal nasıl yakalanır, meltan nasıl yakalanır videolarıma dönebilirsiniz. Bununla ilgili 3 tane video çektim. Şimdi videoda göstermeyeyim, ben bu kutuyu tekrardan aldım. Zaten bunu 3 günde bir, 4 günde bir istediğiniz kadar alabiliyorsunuz. Ki bunu şöyle görebilirsiniz. Ne kadar çok aldığımı. Sıkıldıkça ben evde oturdukça oynamak için alıyorum. Gayet çok 3000'e 3000 küçük şeker ve büyük şekerlerim var. Ayrıyeten her maç liginde de bir tane koymuşum. O kadar çok melmetal alıyorum. Zaten eski bir Pokemon, yani uzun zamandır oyunda. Şimdi şu güzel kutuyu aktif ediyorsunuz. Çok da havalı bir şekilde aktif oluyor. Bu arada bunu aktif ettiğinizde başka bir tütsü aktif edemiyorsunuz. Bu da bir nevi tütsü. Şimdi oturduğumuz yerden dostlar, bu Pokemon'a tabii ben artık meyve vermeyeceğim. Önceden çok meyve verdim. Oturduğunuz yerde şu arkadaşlar çıkıyor. Biraz elimi alıştırayım buna mükemmel atmaya. Normalde çok agresif bir Pokemon değil. Bence uysal bir Pokemon. Kolay yakalanıyor. Biraz alıştırırsanız elinizi atmaya, birkaç tane denemeden sonra tam yerini tespit edersiniz. Hem bu Pokemon'a mükemmel atarsınız. Tabii şu an ben atamadım. Her zaman videolarda atamıyorum zaten. Hem 1000 Pokemon yakalama görevini yapmış olursunuz dostlar. Bu arada mitolojik Pokemon diye geçiyor ve kesinlikle alınması gereken Pokemon'lardan biri. Şimdi şurada mükemmel atış görevimiz var. Burada Pokemon yakalama görevi var. Ayrıyeten 4 kat XP geliyor. Bunu değerlendirmemek için herhangi bir fırsat yok. Yani bunu her türlü değerlendirmeniz lazım. En azından İki kere, belki de üç kere açamazdık ama bu 4 gün boyunca iki kere açardık. Evet, elimiz artık alıştı. Videolarda kesinlikle başaramıyorum zaten. Ama elimden geldiğince şu an burada da mükemmel atmaya çalışacağım. Mükemmel attınız, yakalamadınız. Yine mükemmel atış kısmına zaten sayılıyor. Bu arada iyisini yakalarım, kötüsünü yakalarım bilmiyorum. Amaç iyisini yakalamak değil zaten. Yeterince iyi var bende. Fullüm yok. Şunu kullanıyorum. Melmetal gelene kadar ya da Meltan gelene kadar bunu kullanıyorum. Daha iyisi gelirse kasar mıyım bilmiyorum. Bu bile çok çok yeterli oluyor diyebilirim. Diğer ligde de şunu kullanıyorum. Şöyle göstereyim. Şu muydu? Ha, şu. Şu diğer ligde de şunu kullanıyorum. Biliyorsunuz bunlar güçlü oluyorlar orta ligde de. Onun dışında 1500'lük ligde de bunu kullanıyorum ama bu 1500'lük lige normalde uygun değil. Fakat yine çok güzel iş görüyor diyebilirim. Yani IV'sine çok takılmadan Pokemon çok dayanıklı olduğu için, atakları çok hızlı da olduğu için her türlü iş görüyor aslında. Dediğim gibi bunu bir yandan anlatayım. Yapmak kolay. Pokemon Home uygulamasını indiriyorsunuz. Bunun da detaylı videolarını attım. Oturduğunuz yerden en azından bir gün varken hem bunu aktif edin, hem gerçekten alınması gereken bir Pokemon. Hem aldıktan sonra çok rahat kasabileceğiniz Pokemon, çünkü bol bol şekerini alıyorsunuz. Yaklaşık bir saate yakın bu tütsü devam ediyor. Bir saat boyunca ne kadar hesaplamıştık bilmiyorum ama bir saat boyunca yaklaşık 80-90'a yakın sanırım. Bir ara o videoların altına arkadaşlar sağ olsun yorum da atmışlardı. 80-90'a yakın yakalıyorsunuz. Bence şeker vermeyin. Meyve vermeyin. Ben meyve verdim bol şeker için ama gerek yok. Çünkü zaten çok fazla yapabildiğiniz için normal yolla da toplayabiliyorsunuz. Ben çok fazla pin-up verdim ilk başta. Bence pin-up vermeye gerek yok. Hatta şöyle yumurtanız varsa, şu an benim bir tane var, harcamak istemiyorum. Yumurtayı da aktif edersiniz. Mesela yıldız parçasını aktif ederseniz sonuçta şey de veriyor. Şuradan gördüğünüz gibi yıldız tozu da veriyor. Fazladan yıldız tozu da alırsınız. Yumurta aktif edersiniz. Fazladan tecrübe puanı alırsınız. Bakın bu yakalayan Pokemon'larla ben yıldız tozumu bitirmiştim. Tekrardan 300 bini gördüm. Çok güzel yıldız tozu ve çok güzel tecrübe puanı geliyor dostlar. Kaçırmayın. Evet, süper yaptık. Biraz daha beklememiz gerekiyordu. Amaç burada hem Pokemon yakalamak, hem tecrübe puanı almak, hem yıldız tozu almak. Yani gerçekten oturduğunuz yerde çıkmadan dolaşmadan burada durduğunuz sürece, yani doğal organik, nasıl diyeyim sana, organik hile gibi olabilir. Hile gibi, çünkü normalde durduğunuz yerde Pokemon biliyorsunuz ki çıkmıyor. Ama bunu yaptığınızda çıkıyor. Şöyle çevrenize şöyle bir tütsü gibi bir şey yayılıyor. Ve Birkaç saniyede çevrenizde çıkıyor. Bu arada eski videolarımı izleyen arkadaşlar şuraya bir dikkat ederse şurada benim bir tane daha, şu tam dokunduğum yerde bir tane daha Pokestop'um vardı. O yok oldu. Neden yok oldu bilmiyorum. Ben yapmamıştım bu arada. Ama oradaki Pokestop'um topum da yok oldu. İki tane yan yana vardı. Bir tanesi yok olmuş durumda. Nedenini bilmiyorum ama hatırlıyorum orada yan yana iki tane vardı. Bu arada kesinlikle mükemmel atış yapmaya özen göstermek lazım. Ben şu an videodayım, o yüzden hiç şaşırmıyorum, atamıyorum. Bütün dengem bozuluyor videoda olduğumda. Yani bir görevi bitirdim. Bir mükemmel atış görevi vardı, onu bitirdim. Bunda da 151'e kadar geldim. İyi gidiyordum. Zaten onu bitirirsem ustalık görevinde yeni bir göreve geçeceğim. O yüzden bunu bir an önce bitirmem lazım. Bunu yapacağım. 3 gün sonra bir tane daha yaparım. 3 güne ya da 4 güne yenileniyor sanırım. Onunla, o Pokemon'lara da mükemmel atmaya çalışırım. Yani 80 tane gelse 40 tanesine, 50 tanesine mükemmel atsanız, hatta birkaçına birkaç sefer atsanız, çünkü yakalama demiyor, sadece atmanız bile yetiyor. O yüzden çok <clears throat> avantajlı oluyor bence. Aklına gelen arkadaşlar vardır, yapan arkadaşlar vardır. Ben geçen 24 saat işte Pokemon'da ne yapıyorum diye bir video çekmiştim. Onu da yapacaktım. Orada da anlattım zaten, izlemeyenler izleyebilir. Video biraz uzun oldu. Özellikle o videoyu uzun çektim. Normalde o kadar uzun videolar atmıyorum. Orada da kısmet olmayınca bugüne bıraktım. Saat 9-9.30 civarlarında şu an. Dışarı çıkmak, yani bu saatlerde çıkmak çok mantıklı değil. Yürümek çok mantıklı değil. Özellikle eğer yaşınız küçükse bunu aktif edip rahatlıkla Pokemon yakalayabilirsiniz. Dediğim gibi ben seviyorum. 2 tane ya da 3 tane Shiny'm olması lazım. Daha fazla da olabilir. Hatta evrim yapmış olabilirim birkaçını. Full'e yakın bir tane var. Tabii ki yetersiz. Daha güzel olabilirdi. Bu arada en güçlü DG olarak en güçlü 3. Pokemon'um. O yüzden de çok seviyorum. Ve gerçekten güçlü. Bu çifte demir darbeyi alırsanız bunu özel TM ile alabiliyorsunuz herhalde. Normalle denedim, gelmedi. Hiç bakmadım normalle geliyor mu gelmiyor mu diye. Bunu alırsanız çok hızlı bir şekilde, geçmiş videolarda maçlarım var. Çok hızlı bir şekilde atağa dolduğu için PvP'de bana faydası oluyor. Bu arada dikkat ettiyseniz baya bir büyük şeker veriyor. Neredeyse normal oranla ne kadar küçük verirse o kadar da büyük şeker veriyor. Yani oyun bunu, evet sen bu kutuyu aktif ettin. Al hani bunu istediğin gibi 50 seviyeye çıkar dermiş gibi oluyor. Bu arada büyük şeker almanız için minimum 30-31 seviyenin üzerinde olmanız lazım. 31 seviyenin üstünde olmazsanız alamıyorsunuz. Bu saatte de akın var. Aslında akınlara gitmek lazım. En büyük eksikliğim akın. Bugün hiç gidemedim akınlara. Bugün normal akın bile yapamadım. Dün çok yapmıştım. Bugün yapamadım.
Yarın <clears throat> gitmeye çalışırım. Şu akınları da bir an önce bitirmek lazım. Yani 4600 tecrübe puanı gerçekten hiç azımsanacak bir rakam değil. Şöyle hesaplamıştım. 5 milyondan 5 milyon ya da 4 milyon tecrübe puanı için hesaplamıştım. 1000-1200 tane falan yakalarsanız o kadar ediyor. Ben kendim için hesaplamıştım herhalde. Kaba taslak işte şurada 4 milyona ihtiyacım var. Yani kaç tane Pokemon yakalarsam diye ki görevlerde zaten 1000 tane yakalıyorsunuz. 1000'in hepsini atmıyoruz ama hani birçoğunu atarsanız belki eli daha yatkın olan arkadaşlar vardır. Rahatlıkla mükemmel atıp dostlar bunu alabiliyor olabilirsiniz. Evet, küçük Pokemon'ları atmak daha zor. Büyük Pokemon'lar çok daha rahat. Özellikle bazen tütsü açtığınızda örnek veriyorum işte Charizard'ın son evrimi çıkıyor karşınıza doğada. Hem kolay yakalanmıyor Pokemon'lar. Kolay yakalanmaması biraz daha avantaj. Özellikle mükemmel atmak istiyorsunuz. Birkaç kere mükemmel atıp tek Pokemon'da 3 tane 4 tane harcamış oluyorsunuz. 3 tane 4 tane mükemmel Pokemon için top atmış oluyorsunuz. Bence çok avantajlı. Bence değerlendirilmesi gereken bir fırsat. Şimdi yakalamaya devam ediyoruz. Yani kaç sürede bir çıkıyor. Bir tane yakalayalım. Diğeri için de böyle bir ufak içimden sayayım. Hani 10 saniyede mi 15 saniyede mi onu da böyle bir netleştirmiş olalım dostlar. Hem belki aranızda sıkılmış arkadaşlar vardır. Şöyle bir ufak bir sohbet tadında da gece bir video atmış olayım sizlere. Yine mükemmel atamadık. Bunu alalım. 470 pardon 741 oldu. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 30 saniye oldu, halen çıkmadı. 31, 32, 33, 34, 35. Yani ortalama 30-35 saniyede bir tane veriyor diyebiliriz. Sayarken çıkmadığında bu zamanında bir yarışma vardı. Acun'un sunduğu. Orada böyle üzerine kaşık yapıştırmak istiyordu bir tane seyircinin. Ve hatırlayanlar vardır, orada şey diyor işte Acun'a sayıyor musun zamanı diyor. O da neyi deyince şaka yapma ya diye böyle bir söz <laughs> deyimi vardı ya adamın, o geldi aklıma.
Sayıyorum, 30-35'i geçtikten sonra kafamda direkt o yansıdı. Şaka yapmaya diyecektim böyle. Harbiden 30-35 saniyede falan çıkıyormuş. Sayınca biraz uzun geldi ama saymadığımda çok böyle uzun gelmedi aslında. Yani bunu doğada yürürken aktif ederseniz diğer Pokemon'larla birlikte bence heba oluyor. Yani şöyle heba oluyor. Eğer bu Pokemon'u kasıyorsanız, diğer Pokemon'ları da bir anda yakalıyorsanız bunlar beklemiş oluyor. Bence bu şekilde evde açmanız daha avantajlı. Yürürken daha mı çok çıkıyordu diye bir yorum hatırlıyorum. Ama emin değilim ondan. Şöyle 2-3 tane daha yakalayalım. Evet, genel olarak bu arada IV'leri zaten kötü geliyor. Çok böyle full IV bulmak kolay değil. Yani bu şekeri ben harcamışım. Öyle düşünün ve buna rağmen full IV'yi bulamadım. Shiny'leri de etkinlikte buldum. Bildiğim kadarıyla etkinlik dışında bu Pokemon'u Shiny olarak bulmak pek mümkün değil. Etkinlik dışında sadece normal geliyor. X small ya da X large olarak geliyor ama şuna da mükemmel atalım. Evet, atamadık. Şimdi videoya ara vereceğim. Geri kalanların %70'ini %80'ine mükemmel atabileceğimi biliyorum ama videoda olmuyor işte. Ekstra heyecanlanıyorum. Siz karşımda olmamanıza rağmen yine de heyecanlanıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım ihtiyacı olan arkadaşların faydası olmuştur. Şimdi eğer evdeyseniz, halen daha dışarı çıkmıyorsanız, bir saatiniz varsa bunu açtıktan sonra da heba etmeyin tabi. Bir saatiniz varsa dostlar girin oyuna. Bunu da bir yandan aktif edin. En azından Pokemon yakalamış olursunuz. Bence mantıklı. Kafasına yatan arkadaşlar yorumlara yazsınlar. Daha farklı fikirleri olan arkadaşlar mutlaka yazsınlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Şuna da bir mükemmel deneyi yapıp ondan sonra videoya ara vereceğim dostlar. Evet. Mükemmele yakın süperdi. Sağlık olsun. Like atmayı ve abone değilseniz mutlaka abone olmayı unutmayın. Instagram ve Discord hesabımıza bir göz atabilirsiniz dostlar. Faydalı olacaktır. İyi seyirler.